Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzla kanalımızda sizlerleyiz. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirimleri açıp destek olmayı unutmayın. Yeni dizimiz Yazgı dizisinden sizler için yeni bölüm görüntülerini sunuyoruz arkadaşlar. Sevilerek izlenen ve başarılı oyuncularımız yeni sezonda yeni bir diziyle karşımıza geliyorlar. Sizler de yeni videolarımızın devamı için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.